Ana kulvarı hesaplamaya. <clears throat> Bu dediğim gibi bir kişinin ruh güdüsünü. Yani astrolojide nasıl ana burcum benim balık, yükselen burcum aslan, ay burcum boğa. Ana kulvar kişinin balık, yani ana burcu gibi düşünün. Dünyayı nasıl gördüğü, kendini dünyaya nasıl gösterdiği, bir kişinin vitrini. Bunu sesli harflerin sayısal karşılığı olarak hesaplıyoruz. Sadece şuna dikkat edeceğiz. 11, 22, 33 ve 19 çıkarsa bunlar ermiş, derviş, geçmiş yaşamdan işte buraya gelen, paralel evrenlerde bu yollarda şifalama yapan ruhların rakamlarıdır. Değineceğiz hepsine. Şimdi geliyoruz. <clears throat> Herkes şimdi kendi kağıdına, kalemine adını ve soyadını yaz. Ben buraya kendi adımı ve soyadımı yazdım. Bilge Karadeniz dedim. Siz de adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Ne dedik? Ana kulvarda sadece kişinin sesli harfleri hesaplanır dedik. I, E, A, A, E ve I. Çıkıyoruz yukarı. Şimdi siz bu tabloya bakarak kendi adınızdaki sesli harflerinin altına bu numaraları yazacaksınız. Mesela Melis Ekin ne yazacak? Melis'te E var, 5 yazacak. İ var, 9 yazacak. Ekin soyadında E var, 5 yazacak. İ var, 9 yazacak. Melek'te E var, 5 yazacak. Yine E var, 5 yazacak. Soyadında E var, 5 yazacak. A var, 1 yazacak. Yani şu şekilde. Bunu yazarken tabii ki artı da koyacaksınız. Yani bilgideki I 9, E 5 artı 5 demişim eşittir 14. Sonra bu 14'ü sadeleştirme yapıyorsunuz isminizde. 4, bir daha 5. Şimdi bu şekilde isminde sadeleştirme yapıp 11 çıkan var mı? Ben çözdüm, var bir kişide. Bakayım o kişi kendini bulabilecek mi? Özlem? <laughs>
Hocam tabloyu tekrar aşağı indirme şansınız var mı acaba?
Var.
Tamam, teşekkür ederim.
Özlem bulamadın mı? Altındaki 5'i ve E'yi.
Ay o kısmı anlayamadım hocam. Ben aslında 11'e bakıyorum şu an.
Özlem 11, yani indigo bir ruh. Geleceğiz onlara. Bakın arkadaşlar, bunlar anlamadığınız varsa el kaldırın, önemli. Boşuna bu eğitimlere gelmediniz. Hani siz de eğitmen olacaksınız. Öyle sadece dinlemeyin. Lütfen aklınız, zihniniz burada olsun ki iyice analiz edin.
Hocam ben kızlık soyadını mı yazacağım yoksa kendi soyadımı mı?
Çok güzel bir soru. Diyelim ki bir danışan geldi. Bu danışana hem kızlık soyadını hem evlilik soyadını hesaplatacaksınız. Çünkü kızlık soyadındaki frekansı neyse evlendikten sonraki soyadında da başka bir frekansa, kocasının karmasını da alabiliyor.
Şu an
Bu tamam mı? Tablo burada. Tabloyu gördünüz. Aşağı doğru iniyorum. Kare bilgeyi hesapladık. Yani sesli harf, sesli harf 9 artı 5 eşittir 14, 4 1 daha 5 demişim. Bu zaten videoyu size göndereceğiz. Tekrardan izleyebilirsiniz. Böyle herkesi cevaplarsak geç ilerleriz ama lütfen zihniniz, aklınız burada olsun. Geliyoruz soyadımıza. A'dan 1, A1, E5, 9, 1. Siz de bu tabloya göre bunu zaten yazmış olmanız gerekiyor. Herkes yazsın sesli harfleri. İniyoruz aşağı. Soyadımda da benim ne varmış? İşte A1, A1, E5, 9I eşittir 16. Onu da sadeleştirdim. 6, 1 daha 7 yaptı. Ondan sonra da ne yaptım? Adımın toplamıyla soyadımın toplamını topladım. Yani 5 artı 7 eşittir 12. Sadeleşene kadar, tek rakam olana kadar 2 artı 1, 3 dedim. Benim Bilge Karadeniz'in hayatta geldiğindeki ana kulvarı 3'müş. Şimdi ana kulvar 3 ne demek? Oraya ineceğiz. Kendisi ana kulvarını hesaplayıp hocam benim şu diyen var mı?